Bolluk sayını öğrenmek ister misin? O zaman izlemeye devam et. Evet, doğum tarihimiz bizimle ilgili birçok sırrı barındırır. Bolluk sayımız da bunlardan biri. Bunun için sadece doğum gününe ve ayına ihtiyacın var. Doğum günü sayınla ayına karşılık gelen sayıyı toplayacaksın ve bolluk sayını bulacaksın. Hesaplamada bir iki detay var, ondan bahsedeyim. Diyelim ki iki basamaklı doğum günün 29. Bunu 2 artı 9 eşittir 11, 1 artı 1 eşittir 2 şeklinde sadeleştirmen gerekiyor. Gününü sadeleştirdikten sonra ayına geçiyorsun. Diyelim ki ayında Kasım 11. 1 artı 1 eşittir 2. Gün sayımız neydi? 2. Ay sayımız 2. 2 artı 2 eşittir 4. Bolluk sayın 4. Peki bu sayıları nerede kullanacaksın? Açıklamada hem başka örneklerle nerelerde kullanabileceğini de belirttim. Böyle videolar gelsin diyorsan beğenmeyi, takip etmeyi ve kaydetmeyi unutma.